Enflasyon en basit anlamda fiyat seviyelerindeki artışa verilen addır. Seçilen bir fiyat endeksinin genelde bir yıl baz alınıp o yılın değeri 100 kabul edilir. Diğer yılların değerleri hesaplanır. Endeksteki yıllık değişimin yüzde olarak ifade edilmiş haline de enflasyon diyoruz kısaca. Enflasyonu bir ekonomide belirli bir zaman diliminde hane halklarının ortalama tüketimini temsil edecek mal ve hizmetlerden oluşan bir sepetin ortalama fiyat düzeyindeki artış olarak tanımlayabiliriz. Enflasyonun hane halkları için önemli sonuçlarından birisi satın alma gücünü eritmesidir. Enflasyon ölçümünü açıklamak için en uygun başlangıç noktası endeks kullanımını açıklamak olacaktır. Endeksler değişik ölçümlerin farklılığını ifade etmek için kullanılırlar. Bir değeri, örneğin belli bir yıldaki fiyat düzeyini baz olarak kabul edip 100'e eşitlersiniz. Endeksteki diğer değerler baz değerin yüzdesi olarak ifade edilir. Örneğin bir fiyat baz zaman diliminden beri %10 arttıysa endeks %10 olmuştur. Buradaki kritik konu değişimlerin mutlak değil nispi olmasıdır. Farklı ölçümlerin endeks olarak verilmesi karşılaştırma yapmayı oldukça kolaylaştırır. Özellikle de farklı zamanlardaki değerleri karşılaştırmak ciddi bir şekilde basitleşir. Çeşitli enflasyon ölçümlerine geçmeden önce basit bir örnekle endeksleri ele alalım. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Türkiye'deki konut fiyat değişimlerini izlemek amacıyla hesapladığı konut fiyat endeksi güzel bir örnek oluşturacak. Bu endeks tüm Türkiye hakkında fikir verecek şekilde tabakalanmış ortanca fiyat yöntemiyle konut fiyatlarını kalite etkisinden arındırarak hesaplamakta. Bu endekste 2017 yılı baz alınmış ve aylık değerlerin ortalaması 100 olacak şekilde hesaplanmış. Endeksin herhangi bir noktasındaki değeri aldığımızda bize o ayki konut fiyatlarının 2017'ye göre ne durumda olduğu hakkında bilgi verecek. Bu videoyu çektiğimizde endeksteki son değer Mart 2022'deki 317.6. Bu da ne demek oluyor? Mart 2022'de Türkiye'deki ortalama konut fiyatı 2017 yılına göre %217.6 artmış. 2017'de 100 liraya aldığınız bir konutun aynısını bugün 317.6 liraya alabiliyorsunuz. Burada hatırlatmak istediğim şey bu endeksin nominal bir endeks olduğu ve fiyatları enflasyona göre ayarlamadığı. Bu da bizi bir sonraki soruya götürecek. Türk lirasının alım gücü hakkında bize fikir veren enflasyonu nasıl ölçebiliriz? En sık kullanılan tüketici fiyatları endeksi üzerinden hesaplanan enflasyon ölçümüyle başlayalım. Kısaltması TÜFE olan tüketici fiyat endeksi ile ölçülen enflasyon, bir mal ve hizmet sepetini edinmenin ortalama tüketiciye maliyetindeki yıllık yüzde değişimini yansıtır. Bu sepet genellikle hane halkı harcama anketlerinin bazı başka kaynaklarla desteklenmesiyle belirlenir ve belli aralıklarla revize edilir. Enflasyondaki değişimler aslında bizim alım gücümüzü belirler. Örneğin Mart 22'de yıllık fiyat değişim düzeyi %61.14'tü.
Bu da bizim 2021 Mart'ında 100 liraya aldığımız mal ve hizmet sepetini 2022 Mart'ında ancak 161 lira 14 kuruşa alabileceğimizi gösteriyor. Eğer geliriniz bu dönemde %61'in altında bir artış gösterdiyse alım gücünüz maalesef düşmüş oluyor. Bu tip basit hesaplamaları yapmak için Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın web sitesindeki enflasyon hesaplayıcısını kullanabilirsiniz. Sıklıkla karşılaşabileceğiniz ikinci enflasyon ölçümü de ÜFE olarak da geçen üretici fiyatları endeksi kullanılarak hesaplanan enflasyon. ÜFE enflasyonunun da çeşitleri olmakla beraber ÜFE enflasyonunu Türkiye'deki üreticilerin sattıkları ürünlerin fabrika çıkış fiyatlarındaki artış olarak açıklamak mümkün. Tüketici fiyatlarıyla karşılaştırıldığında önemli bir farklılık bu fabrika çıkış fiyatlarında vergilerin olmaması ki bu vergiler tüketicilerin harcamalarına dahildi. Unutulmaması gereken bir faktör enflasyon hesaplamalarında kalitenin de göz önünde bulundurulması ve gerekli ayarlamaların yapılması. Örneğin araba fiyatlarındaki artışın bir bölümü yeni nesil arabaların daha donanımlı olmasından kaynaklanıyor olabilir. Ve bu kalite farkı enflasyona etki etmemeli. Neler enflasyona sebep olur sorusu bu videoda detaylı bir şekilde tartışmak için oldukça zor bir soru. Ancak bazı faktörlerden bahsetmekte fayda var. Mümkün olan en basit şekliyle açıklamaya çalışacağım. Uzun süreli yüksek enflasyon dönemlerinin çoğunda para politikası oldukça gevşek. Yani para arzı özellikle de ekonomideki büyümeyle karşılaştırıldığında ciddi bir şekilde artıyor. Bunu piyasada sınırlı sayıdaki malı almak için piyasada her gün daha çok para dolaşması gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir ortamda paranın reel değeri düşecek ve bahsedilen malın fiyatı artacaktır. Fiyat artışları arz ya da talep şoklarıyla da şekillenebilir. Ekonominin arz yani üretim tarafına gelen şoklar, örneğin otomotiv sektöründe yaşanan çip krizi ya da Süveyş kanalının geçici de olsa tıkanması, tedarik zincirlerini sekteye uğratacak, bu da üretime zarar verecek ve fiyatları artıracak. Aynı şekilde global petrol fiyatlarının artışı da maliyetler üzerinden fiyatların artmasına sebep olmakta. Bu tip enflasyona maliyet enflasyonu diyebiliriz. Enflasyonu arttırıcı bir diğer şok da talep tarafından gelebilir. Örneğin hükümetlerin uyguladığı genişlemeci para ve mali politikalar ekonomideki talebi arttırarak bu talebin üretim kapasitesinin üzerine çıkmasına sebep olmakta. Bu da enflasyonu yukarı çeken bir faktör olarak gözükmektedir. Bu tip enflasyonu da talep enflasyonu olarak adlandırabiliriz. Son olarak bahsetmek istediğim etkense beklentiler. Daha doğrusu enflasyon beklentileri. Hane halkları ve firmalar kontratlardaki fiyatların pazarlığını genelde beklentileri çerçevesinde yaparlar. Örneğin yüksek enflasyon bekliyorsanız geleceğiniz iş için daha yüksek bir maaş talep edersiniz. Daha yüksek maaş firmaların maliyetlerini arttırır, firmalar da bunu fiyatlarına yansıtır, böylece beklentileriniz gerçeğe dönüşmüş olur. Bahsettiğim sebeplerden yola çıkarak enflasyonun düşürülmesi için bir takım politikalar üretebiliriz. Ekonominin arz tarafını rahatlatmak için daha esnek iş piyasaları hedeflenebilir. Hükümetler artan bazı fiyatları sübvansiyonlar ve vergi indirimleriyle en azından belli bir süreliğine düşürebilir.
Bu da enflasyonist baskıları azaltacaktır. Elbette bu tip politikaların mali faturası olacaktır. Talep tarafında sıkı para ve mali politikalar fiyatlar üzerindeki baskıyı azaltabilecek diğer etkenlerdir. Ancak bu politikaların da ekonomik büyüme maliyeti olacaktır. Enflasyonu düşürmenin belki de en kolay ve düşük maliyetli yolu, insanların ve firmaların enflasyon beklentilerini etkileyerek gerçekleşebilir. Ancak bunun için de inandırıcılığı olan bir merkez bankasına sahip olmanız gerekir. Bu inandırıcılığı sağlamanın en temel yolu ise Merkez Bankası bağımsızlığından geçer. Onu da başka bir videoda ele alabiliriz. Enflasyonun hane halkları açısından belki de en önemli maliyeti yaşam maliyetlerini arttırarak hane halklarının reel gelirlerini, dolayısıyla alım güçlerini düşürmesidir. Bu, hane halklarının nominal gelirlerindeki artışın enflasyonun altında kalmasıyla gerçekleşir. Biraz evvel basit bir örneğinden bahsetmiştik. Bu arada nominal geliri banka hesaplarınızda yatan para miktarı, reel geliri ise bankaya yatan parayla pazardan alabileceğiniz reel mallar olarak düşünebilirsiniz. Belki de bunun en güzel örneği çok basit bir enflasyon ölçümü olan Dr. Caner Özdurak'ın hesapladığı Menemen Endeks. Bu endeks bize menemen yapmanın, yani domates, yumurta, biber ve soğan almanın maliyetinin zaman içerisinde nasıl değiştiği ile ilgili bilgi veriyor. Eğer sizin tüketim sepetiniz yalnızca menemenden oluşsaydı maaşınızla kaç menemen yapabileceğinizi hesaplayıp reel gelirinizi takip edebilirdiniz. Eğer bu sayı aşağı doğru gidiyorsa satın alma gücü anlamında işler iyi gitmiyor demektir. Yine yüksek enflasyon dönemleri hane halklarının yapacağı tüketim harcamalarının öne çekilmesine sebebiyet verir. Yarın fiyatların bugünden yüksek olacağına inanan hane halkları tüketimlerini arttırırlar. Benzer şekilde firmalar ham madde ihtiyaçlarını gelecek fiyat artışlarından etkilenmemek için öne çekebilir. Talepteki bu artış fiyatların daha da yukarı gitmesine ve enflasyonun daha da artmasına sebep olabilir. Enflasyonun sebep olduğu bir diğer dinamik ise yükselen enflasyon oranlarının olduğu ortamların borçlular için iyi, borç verenler için ise kötü olması. Bunun sebebi borç alanların ödediği faiz ve dolayısıyla yaptıkları ödemelerin genelde sabit olması. Dolayısıyla enflasyon yükseldikçe yaptıkları bu sabit ödemelerin reel değeri de düşmekte. Son olarak son dönemde sıkça duyduğumuz hiperenflasyon ve neredeyse hiç duymadığımız deflasyondan bahsedeceğim. Hiperenflasyon fiyatların aşırı hızlı bir şekilde artmasına verilen isim. Bu aşırı artıştan kastım aylık %50'lik bir artışın üzerinde bir rakam olması. Bu da fiyatların bir yılda 129 katına katlanmasına tekabül etmekte. Çok sık olmamakla beraber tarihte hiperenflasyon dönemlerine rastlamak mümkün. 2008 yılı Zimbabwe'si bir örnek olarak verilebilir. Bu dönemlerde genellikle büyük bütçe açıkları para arzının kontrolsüz şekilde artmasına sebep olmakta. Bu da fiyatların kontrolden çıkmasına ve yerel paranın neredeyse anlamını tamamen kaybetmesine ve ekonomilerin çökmesine sebep olmakta. Bu yaptığım tanıma göre Türkiye hiçbir zaman uzun dönemli bir hiperenflasyon yaşamadı. Umarım bu şekilde de kalırız.
Deflasyon ise fiyat seviyelerindeki düşüş, yani negatif enflasyon anlamına gelmekte. İşin ilginç yanı deflasyon da en az yüksek enflasyon kadar zararlı bir şey. Fiyatların aşağıya gidiyor olması kulağa hoş geliyor olabilir. Ancak daha önce açıkladığımız dinamiklerin terse dönmesi ekonominin işleyişine ve büyümeye ciddi zarar verebilir. Örneğin borçlular reel olarak kaybediyor çünkü yaptıkları ödemeler reel olarak daha yüksek olacak. Tüketicilerse tüketimlerini sürekli erteleme eğiliminde olacaklar. Çünkü fiyatlar yarın bugünden daha düşük olacak ve kimse bugün alışveriş yapmak istemeyecek. Bu ekonominin küçülmesi, işsizlik ve gelirlerin de düşmesi anlamına geliyor. Eğer nominal gelirler fiyatlardan daha hızlı düşerse bu reel kaybı anlamını taşır. Tıpkı enflasyon dönemlerinde olduğu gibi. Günün sonunda düşük seviyeli, öngörülebilir, istikrarlı bir enflasyon dünya genelindeki merkez bankalarının en önemli hedeflerinin başında geliyor. Bu tarz bir enflasyon iş kontratlarındaki ve faizlerdeki ayarlamanın basit bir şekilde yapılmasına olanak sağlıyor.